Sevgili dostlar, burası Dikili Adnan Menderes Caddesi. Şu anda gördüğünüz gibi burada su boruları döşeniyor. Ee, efendim çok yoğun bir trafik sıkışıklığı var araçların geçmesi konusunda. E, araçlar ara sokaklara yöneldi. E, bu nedenle mümkün olduğu kadar ara, özel araç sahiplerine sesleniyorum buradan. Araçlarınızla e, bu hafta içerisinde mümkün olduğu kadar Dikili'ye gelmeyin. E, toplu taşıma araçlarını kullanın. Aksi takdirde çok zor durumla karşı karşıya kalabilirsiniz.